Merhabalar, merhaba. Ülkeler coğrafyası ve geçmiş medeniyetleri dünyaya açılan penceresi BUGAN'la İş ve Sanat'tan harika bir gün olsun. Katılım gerçekleştirdiğimiz tüm televizyon ve radyo programlarında aktardığımız gibi bir ülke veya toplumun bekasını sağlamasının en önemli yolu kültürünü dünya kültürlerine entegre ederek uyumlu iletişim kurabilecek hale getirebilmesidir. Kültürleri uyumlu hale getirmenin yolu kültür entegrasyonu metodlarından en temel iki tanesi global iş ticaret ve kültür sanattır. Bizler bugün bu metotlardan kültür ve sanatı, alt başlıklarında ise kültür mirasını aklımızın yettiği, dilimizin döndüğünce aktarmayı arzu ediyoruz. Bir toplumun geçmiş medeniyetlerden kalan ve varlığının en değerli parçasıdır kültür mirası. Geçmişini, topraklarını, kültürel zenginliklerini ve o topraklar için ödenen bedelleri araştırmayan bir toplum hiç şüphe yok ki geleceğine ışık tutamaz ve yok olmaya mahkumdur. Bu bağlamda her bölümümüzde başta Anadolu uygarlıkları ve medeniyetleri olmak üzere birçok toplumun kültür miraslarını ve değerlerini sizlere aktarıp günümüzde kıyaslamalarını yapacağız. Ve elbette ki neticesinde geleceği, entegrasyonu ve sosyal yaşamımıza yansıması ile ilgili neler yapmalıyızı paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi bizlere her konuda sosyal medya linklerimizden ve iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Şimdilik kalın sağlıcakla.